Suriye'de Beşar Esad yönetimiyle muhalifler arasındaki çatışmalar bugün üçüncü yılına girdi. İç savaşın üçüncü yıl dönümü İstanbul'da protesto edildi.
Suriye bayrakları taşıyan grup Fatih Camii'nde buluştu. Kalabalık önce hep birlikte cuma namazını kıldı, sonra yürüyüşe geçti. Suriye Halkıyla Dayanışma Platformu üyeleri sık sık Beşar Esad karşıtı sloganlar attı. Yürüyüş nedeniyle Fevzi Paşa Caddesi bir süre trafiğe kapandı. Kalabalık daha sonra Saraçhane Parkı'nda toplandı. Esad karşıtlarının eylemine İstanbul'da bulunan Suriyeliler de katıldı.
أيها الإخوة الكرام.
Konuşmaların hedefinde Beşar Esad vardı.
Beşar Esad katliamları devam ederken dünya hala suskun, dünya hala sessiz.
Eylem Suriye için edilen toplu duayla son buldu.
Ellerimizi boş çevirme ya Rabbel Alemin.
Ve sıra Hollanda dosyamızda. Yayınlarımız sırasında gazeteciliğimize